Tam yufkayı bak, ikiye bölüyorum. Ondan sonra yoğurtlu yumurtalı harcımızla üzerine sürüyoruz. Harcımızı üzerine sürüyoruz. İyice. Evet. Yaptıklarım da orada. Kaşarlı, sucuklu börek yapıyorum. Torunlar yiyecek. Evet. İş başa düştü. Antrenmanlara başladım. Metin Şef olarak devam ediyorum. Şöyle bak harcını koyuyorum içerisine. Bol harç. Boldan boldan ekiyorum. Ondan sonra doluyorum. Evet, doluyorum, doluyorum, doluyorum ve doladım. Sonra bunu tepsime koyuyorum. Yine buradan yukarı çıkartacağım şimdi. Tepsimi doldurmaya uğraşıyorum. Evet. Yufkaları az aldım, kendim açamıyorum. Onu da öğreneceğim yakın zamanda. Evet. Yufkamı aldım. Şimdi bunu ikiye böleceğim. Masamın üzeri biraz dağınık, kusura bakmayın. Tarlada darı yok. Evde garı yok. İş başa düştü. Evet. Yapamazsın dediler, inat ettiler. Ben de yaparım dedim. Kariyer de yaparım dedim. Börek de yaparım dedim. Şimdi harcımızı sürmeye geldi. Evet. Yoğurtlu harcımı üzerine fırçamla sürüyorum gördüğünüz gibi. Güzelce. Evet. Çekiyorum. Evet, şimdi biraz malzeme üzerine doğru şöyle. Şöyle dolamaya başladım. Misafir ol gel bana, börekler açarım sana. Şurada kalan bir yufka kaldı. Bunu da sade olarak koyayım. Şöyle güzel şey yapayım da. Şöyle yapalım. Onu da bolcadan, bolcadan dur. Yağlayalım. Yoğurtlayalım. Yağladım, yoğurtladım. Öğrendin mi Betül, evde yaparsın artık. Bunu da şöyle köşeye sıkıştırıverelim. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Evet. Şimdi üzerlerini güzelce iyi kızarsın diye harcımızdan sürüyoruz. Kıpkırmızı olacak. Nar gibi. Evet.
Bol susamlı olsun. Susamı seviyor benim torunlar. Susam çocuğu, sokak çocuklarıyız biz. Evet. Bu iş tamam. Şimdi fırına gidiyoruz. Yeter, takip edin. Fırınıma geldim. Evet. Bir saniye. Fırınımın orta gözüne koydum. Evet. 200 derecede alt üst fanlı 30 dakika. Onu bakacağım, pişmesine göre artırıp azaltabilirim. Evet. Böreğimiz 25 dakika sonunda kıpkırmızı oldu. Görüldüğü gibi kıpkırmızı. Bizlere afiyet olsun. Havagül sarma sarıyor. Metin Usta börek yaptı. Havagül de sarma peşinde. Misafir ol gel bana. Börekler açarım sana. Param pulum yok ama sarma sararım sana.